Geçtiğimiz haftanın en çok konuşulanları atv ekranından sürprizler ve özel röportajlara yer verdiğimiz turumuz başlıyor. 7. sezonunda Mert Yazıcıoğlu'nu Orhan Bey, Mahassine Merabet'i Nilüfer Hatun olarak izleyeceğimiz, kadrosunda Cihan Ünal, Burak Sergen, Bennu Yıldırımlar, Barış Falay, Şükrü Özyıldız ve Sevinç Kıranlı gibi çok konuşulacak oyuncuları bir araya getiren Kuruluş Orhan ekibi yeni sezon için sete çıktı. atv ekranının sevilen dizisi Can Borcu her bölümüyle izleyicilerin beğenisini kazanmaya devam ederken geçtiğimiz günlerde servis edilen kamera arkası görüntüleri de büyük ilgi gördü. Dizinin ağır dram sahnelerinin ardında sette kahkahaların yükseldiği anlar ve keyifli hazırlıkların kameralara yansıdığı süreç sosyal medyada da sıkça paylaşılarak binlerce beğeni aldı. Ekranda izleyiciyi gözyaşlarına boğan sahnelerin ardında eğlenceli bir ekibe şahit olmak dizi hayranlarını mutlu etti. Sosyal medyada yapılan yorumlarda dizi ekibinin uyumu ve enerjisi ekrana da yansıyor ifadeleri öne çıktı. ATV'nin heyecan, aşk ve entrika dolu hikayesi Gözleri KaraDeniz ekran yolculuğuna tam gaz devam ediyor. Dizi ekibi hikayeyi en samimi ve akıcı halde ekrana ulaştırmak için her hafta var gücüyle çalışıyor. Hem kamera önü hem kamera arkasında itina gerektiren sahneler için saatler süren bir mesai gerçekleştiriliyor.
Dizinin azili yakışıklı oyuncu Halit Özgür Sarı'nın yanındayız. Bakalım oldukça uyumlu çalıştıklarını düşündüğümüz ekip içinde arada ters giden şeyler oluyor mu?
Vallahi hiç olmadı ya. Ya o kadar öyle bir set değil ki her şey öyle bizim şey gibi yani. Sakin bir denizdeki böyle ufak bir sandal gibi böyle biz çok mutluyuz ya. Hiç böyle bir atraksiyonumuz olmuyor. Çok gülüyoruz sadece.
Sevgili Özge Yağız'a dönelim ve güzel yıldıza soralım. Acaba keyifle çalışan ekibin kendi içinde uğurları var mı?
Çok fazla küçük şeyleri böyle uğur edinebilen bir ekibiz. Sadece ben ve Halit de değil yani ekip olarak öyleyiz. Hocamız da böyle komik anların uğruna bile inanır yani. Hani doğaçlamaların uğruna inanır mesela sahnelerde. Küçük uğurlarımız var ama o henüz bize kalsın diyeyim. Burada mı duracağız?
Nereye gideceğiz?
Tekne dediğin denizde gitsin diye değil mi?
Güneş. Bu tekne benim değil.
Batırmadan geri getirirsin o zaman.
E sen korkmuyor musun?
Bu gece korkmuyorum. Yarın yine korkarım.
Görkemli prodüksiyonu ve dramatik hikayesiyle dikkat çeken ATV'nin yeni dizisi Aynadaki Yabancı'nın ikinci tanıtımı yayınlandı.
Gidemedim bu şehirden. Nasıl giderim? İnsan evladından nasıl uzak yaşar?
Seni seviyorum Leyla.
Ben seni seviyorum anne.
Sonsuza kadar birlikte olacağız bebeğim. Gelip seni alacağım.
Yeni tanıtımda kızı Leyla'ya kavuşacağı günün hayalini kuran ve bu uğurda her şeyi göze alan Azra'nın mücadelesine ait ufak ipuçları görüyoruz. Azra'nın kusursuz gibi görünen değişimi ona yeni bir kimlik ve güç verirken merak uyandıran bir maceranın da kapılarını aralayacak.
Nereye gidersen git bulurum seni. Vazgeçmem senden.
Azra'yı bizim Emirhan'dan önce bulmamız lazım. Onda bana ait olan bir şey var.
Gözlerinin ardında sen hala aynı insansın.
Gözler, gözler asla yalan söylemez.
Geçtiğimiz günlerde Aynadaki Yabancı dizisi için bir afiş çekimi gerçekleştirildi. Biz de Dizi TV olarak bu özel çekime eşlik ettik. Onur Tuna, Simay Barlas, Caner Topçu ve dizinin çocuk oyuncusu Sara Yılmaz'ın katıldığı çekim renkli anlara sahne oldu.
Off on my frustration. I ain't really been feeling myself, but lately I've been taking time to reset. I'm molding my reality. Nobody.
Bu keyifli günde çok yakında atv ekranında izleyiciyle buluşacak olan dizi oyuncularına yoğun bir çalışma temposu içinde oldukları set ortamını ve ekibi sorduk.
Aslına bakarsanız yani ekibin birçoğunu daha önceden biliyorum, tanıyorum. Daha önceden çalıştığım kişiler. O yüzden kendim için ekstra güzel ve rahat geçiyor. Herkes bir arama ve işin daha iyi nasıl olmasıyla alakalı çok fazla çalışıyor, çok fazla kafa patlatıyor şu an. O yüzden yoğun geçiyor ama bu yoğunluk bence bize iyi geldi.
Çok güzel geçiyor. Herkesin enerjisi de çok güzel. Oyuncu arkadaşlarımın, ekibimizin, yönetmenlerimizin. O yüzden sette çok keyifli geçiyor diyebilirim.
Güzel güzel geçiyor. Arkadaşlarla da aramız çok iyi. Benim için de ilk bölüm biraz daha karakteri bulma yolunda, onun yeni şeylerini keşfetme yolunda ilerliyor. Bu konuda da zaten yönetmenimiz Eda Teksöz'de hani büyük bir emeği var. Hem benim karakterim hem de diğer oyuncuların karakteri üzerinde. Yakın zamanda da ilk bölümümüz yayınlanacak. Onun için de çok heyecanlıyız.
Sevgili Caner Topçu'nun da söylediği gibi Aynadaki Yabancı çok yakında atv ekranında sizlerle olacak. Detaylar için bizimle kalmaya devam edin.
Kimsin sen?
Anne!
Ben artık aynadaki bir yabancıyım.
Barış Arduç ve Hande Erçel'i başrollerinde izlediğimiz, birbirinden güçlü ve başarılı oyuncuyu kadrosunda bir araya getiren Aşk ve Gözyaşı yayınlanan ikinci bölümüyle de izleyiciden tam not aldı. Evlilik sonrası heyecanın kaybedildiği, her şeyin rutine girdiği bir süreci oldukça duru ve etkileyici biçimde anlatan dizi, gelecek bölümler için merak uyandırıyor.
Senin elinde bir kağıt vardı odaya girdiğinde.
Ne kağıdı ya?
Odaya girdiğinde elinde bir kağıt vardı. Neydi o?
Ha, önemli bir şey değil. Sen şimdi yat, dinlen, ben çıkayım.
Duruşma ne oldu?
Kazandım. Gelebilmek için hızlıca kazandım.
Dedeme göre burada ailesinin karnını doyurabilen, holdingin başına geçtiğinde de ailesinin karnını doyurabilir.
Yani yontma taş devrinde olsak hak vereceğim dedene de bu dönemde böyle bir kıstasının olması biraz garip bence.
İlk andan itibaren merak unsuru haline gelen Barış Arduç ve Hande Erçel ikilisi hem oyunculuk hem uyum anlamında izleyicinin beğenisini topladı.
Seninle şu sizin
meseleyi bir konuşmak istedim de kızım.
Ha, hangi meseleyi?
Ya nasıl söylenir bilemedim ki. Selim bana şeyden bahsetmişti.
Boşanacağınızdan...
Gerçek değil. Sakin ol Meyra.
İyi misin?